Değerli izleyiciler, Rami Özcan Spor Tesislerinden herkese mutlu akşamlar. Son Osmanlı PURSELONA karşılaşmasıyla karşınızdayız. Hakemin düdüğüyle maç başladı. Hakem İsa Yaz.
Böyle mi çek?
Fazla konuşma. Şimdi o bölgede sert bir müdahale, hakem düdüğünü çaldı, faul kararı. Hakem düdüğünü çaldı. Şimdi yerden bir vuruş, savunma karşıladı topu o bölgede. Atak devam edecek. Düdük çaldı o bölgede. Tekrardan faul kararı. PURSELONA takımı kullanacak. Kaleci Efe bana bırak dedi. Takımına ileri doğru gitmesini söyledi. Ve yerden oynadı o bölgede. Şimdi Mert o bölgede. Emre Ömer'e doğru bıraktı. Ömer içeri, o bölgede kimse yok. Ramazan koşu yoluna. Savunma kayarak müdahale, Ramazan önünde kaldı. İçeri doğru bıraktı o bölgede Mert. Tekrardan savunma uzaklaştırdı. Sezgin şimdi oynadı arkadaşına. Sıyrıldı rakiplerden, tekrardan Sezgin önde kaldı. Bir vuruş Mustafa Kaleoğlu son anda. Mükemmel çıkardı kaleci. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek tekrardan. İçeri doğru kaldırdı. Mustafa Kaleoğlu uzaklaştırdı. Atak devam edecek. Şimdi topuk pasıyla sağ tarafa doğru bıraktı.
Oyun tekrardan hareketinde değerli izleyiciler. Şimdi Ramazan bıraktı Emre'ye. Emre vuracak mı? Kaleyi yokladı. İki rakibin arasından çıkmayı başardı. Ömer'e bıraktı. Ömer tekrardan o bölgede Emre'ye. İçeri doğru Mert. Mert kaptırılan bir top, kaptırdı topu, tekrardan kazandı. Şimdi Mert'in önünde kaldı. Önü boş. Bir vuruş dışarıda. Oyunun temposu gitgide yükseliyor değerli izleyiciler. Maçın hemen başında olmamıza rağmen iki takım da bastırıyor. Şimdi kaleciye kadar gitti o bölgede top. Mustafa Kaleoğlu. Söyleyince havalı oluyor. Arkadaşlarına baktığı yerden oynadı o bölgeye. Şimdi sağ kanattan gelişen son Osmanlı hata. O bölgede kaptırılan top. Kaleci Efe'de kaldı top. Şimdi topu uzaklaştırdı. Ramazan önünde kaldı. Ramazan vuracak mı? Sağa doğru bıraktı. Bir vuruş, gol! Mert attı golü değerli izleyiciler. Son Osmanlı takımı bir sıfır önde. Uzaklardan bir vuruş. Az farkla dışarıda. Kaleci Mustafa. Ramazan'ın olduğu bölgede. Şimdi orada Mert var. Hakem düdüğünü çaldı, faul. PURSELONA savunmasında top şimdi. Sezgin bıraktı pasını arkadaşına.
O bölgede kaptırılan bir top son anda savunma araya girdi. Tehlikeyi önledi değerli izleyiciler. Hakem düdüğünü çaldı. Faul kararı o bölgede. Mert'e yapılan bir faul var orada. Etkili noktadan serbest vuruş kullanacak Son Osmanlı takımı değerli izleyiciler. Hakem barajını ayarladı. Hakem barajını ayarladı şimdi. Düdük geldi. Kaldırdı arkaya doğru. Bir vuruş son anda savunma kafasıyla yükseklik kazandırdı topa, izin vermedi arkadaki oyuncunun vurmasına. Bir vuruş savunma. Ayak koydu, izin vermedi. Son Osmanlı hata devam edecek değerli izleyiciler. Sağ taraftan o bölgede Ramazan yükseltti topu. Savunma yükseklik kazandırdı. Kafayla uzaklaştırdılar. Şimdi Emre. Derinlemesine pas, savunma kafada. Uzaktı, uzaklaştırdı topu. Şimdi Emre oynadı Mete'ye doğru. Mete'den kötü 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 bir pas. Kötü Mete herkesin Emre. Sezgin. İbrahim'e tekrardan Sezgin. Şimdi Mete oynadı. Emre. Tekrardan Mete. Mete bir vuruş, savunma ayak koydu, izin vermedi. Mert'in önünde kalan top, kontratak şansı Son Osmanlı takımı adına. Sol kanattan ilerliyor atak. Mert içeri doğru sokuldu. Yerden bıraktı. Bir vuruş. Aman Allah'ım, gol nasıl kaçar? Boş kaleye atamadı değerli izleyiciler. Boş kaleye atamadı. Şimdi PURSELONA atağı o bölgede. Geriye doğru oynadı. Mete. Mete Emre'ye oynadı. Emre Fatih bıraktı. En geriye kalecileri Efe'ye doğru kadar gitti top. Sezgin'e bıraktı. Sezgin, Emre. Emre. Orada Emre'ye bir müdahale var. Faul kararı değerli izleyiciler. Hakem dokuz on beş parasını ayarlıyor değerli izleyiciler. Topun başında Mete. Hakem düdüğünü çaldı. Şimdi bir vuruş üstten dışarıda. Bir orta, Efe topu kontrol etti. Şimdi Emre, Emre Sezgin'e oynadı.
Sezgin o bölgede Mete'ye oynadı. Mete sağ tarafa doğru, o bölgede kimse yok. Sonra Osmanlı savunması topa sahip oldu. Mete araya girdi. Şimdi uzaklardan bir vuruş, gol! Mükemmel bir gol değerli izleyiciler. Skor bir bir, maça denge geldi. Şimdi içeri doğru bıraktı. Mert bir vuruş asfaltta dışarıda. Hangisi? Göster kendini, göster. Kafayla içeri doğru savunma o bölgede Ramazan önde kalan top. Ramazan kaptırılan bir top. Mete uzaklardan vurdu. Hakem düdüğünü çaldı. O bölgede faul kararı. Hakem barajı ayarladı. Topun başında Sezgin Toruk. Düdük geldi. Şimdi yerden oynadı. Tekrardan Sezgin önüne bıraktı. Savunma kayarak müdahale. Çok kritik bir hamle yaptı o bölgede. Ramazan pas vermek istersen, isterken kaptırılan bir top. Şimdi en geriye kadar oynadı kaleci Efe. Mete. Tekrardan Mete'ye. O bölgede. Yerden arkaya doğru bıraktı. İbrahim. Kaptırdı o bölgede topu. Mert'in önünde kaldı. Kontratak şansı. Ama PURSELONA savunması yerleşti değerli izleyiciler. Ramazan Ömer'e doğru uzun bir top. Ömer kontrol etti topu. Şimdi atan yönünü sağ tarafa doğru değiştirdi. Uzaklardan bir vuruş. Son anda kaleci Efe son anda kurtardı. Son başını uzaklaştırdı topu. Sezgin'e gelmedi top. Mete. Sezgin'e bıraktı. Sezgin yerden savunmaya çarpan top Mustafa Kaleoğlu'nda kaldı. Oyunu hızlıca hareketlendirdi. Mert o bölgede. Ömer'e doğru gönderdi. Ömer şimdi aktarmasını tekrardan Ömer'e oynadı. Ömer. Şimdi bir vuruş asfaltta dışarıda. Onurhan sarı kartı gören isim değerli izleyiciler.
Ömer kafayla indirdi şimdi Mert'e doğru. Mert İleri doğru baktı. Pasını bıraktı. Şimdi vuracak mı? Mert'e bıraktı. Bir vuruş gol. Mert attı. Osmanlı tekrardan öne geçti değerli izleyiciler. Mert'in golüyle Osmanlı iki bir öne geçiyor. Son Osmanlı takımı. iki birlik son Osmanlı takımının üstünlüğü var değerli izleyiciler. Mert'in golüyle son Osmanlı takımı tekrardan üstünlüğü yakaladı. Şimdi bir Osmanlı hata daha. Ramazan o bölgede. İçeri doğru kaldırdı. Mustafa Karaoğlu açıldı. Bir vuruş gol. Hakem düdüğünü çaldı. Gol geldi değerli izleyiciler. Hakem VAR'a gitti değerli izleyiciler. Hakem golü verdi değerli izleyiciler. Hiçbir şey yok dedi. Skor tekrardan iki iki eşitlik geldi. Son Osmanlı takımının golüne PURSELONA hemen cevabı verdi. Mükemmel bir golle. Şimdi Sezgin önü boş kaldı. Vuracak mı? Sırrı rakipten de. Bir vuruş daha az farkla dışarıda. Hakem düdüğünü çaldı değerli izleyiciler. İlk yarının sonuna geldik. iki iki eşitlik var ilk yarıda değerli izleyiciler. İki takım da son hazırlıklarını yaptı değerli izleyiciler. İkinci yarı için hakemin düdüğünü bekliyoruz. Hakem İsa Yaz düdüğünü çaldı. İkinci yarı başladı değerli izleyiciler. İlk yarıda iki ikilik eşitlik var. Kıran kıran geçene bir mücadele izledik. Son Osmanlı attı, PURSELONA cevap verdi. Son Osmanlı attı, PURSELONA bir kez daha cevap verdi. İlk yarı iki iki bitti. İkinci yarının da böyle güzel geçmesi dileğiyle iyi seyirler diliyorum. Şimdi Ramazan o bölgede kaptırılan bir top PURSELONA savunmasında kaldı.
Yerden oynadı kornere. Bir ters vuruş, gol! Ramazan vurdu. Mert'in kafasına çarpan top kaleyi buldu, gol. Maçın ikinci yarının hemen başında son Osmanlı takımı golü buldu değerli izleyiciler. Ramazan'ın golüyle. Mustafa Kaleoğlu. Mete, Mete tekrardan Sezgin oynadı. Sezgin ortadan doğru. Mete'de Mete'de kaldı top. Son Osmanlı savunması kazandı orada. Orada bir top kaybı yaşandı. Şimdi bir vuruş boş kaleye, gol! Tekrardan eşitlik geldi değerli izleyiciler. PURSELONA takımı bırakmıyor. Hakem golü verdi değerli izleyiciler. Emre'nin golüyle eşitlik tekrardan sağlandı. PURSELONA takımı eşitliği sağladı. Efe uzaklaştırdı topu. Şimdi uzaklardan bir vuruş Mustafa Kaleoğlu son anda. Şimdi Ramazan o bölgede bıraktı pasını Mert'e doğru. Mert. Mert tekrardan Ramazan oynadı. Ramazan Mert'e bırakmak isterken oradan isabetsiz bir pas. Purselona'da kaldı top. Top en geriye doğru gitti. Kaleci Mustafa Kaleoğlu'na. Hakem atışı oyun tekrardan hareketlendirdi. Mustafa uzun oynadı. Kaptırılan bir top o bölgede. Şimdi PURSELONA adına Sezgin bıraktı pasını Emre'ye. Emre orada bir top kaybı. Önü boş kaldı. Sağ tarafa doğru bıraktı. Savunma kayarak müdahale. Orada İbrahim ayak koydu. Mükemmel bir ayak koyuş.
Onurhan sağdan attı, soldan geçti. Şimdi tekrardan yapmaya çalıştı. Kaleci oyun vuruşuyla oyun tekrardan hareketlendi değerli izleyiciler. Ramazan'a bıraktı. Ramazan şimdi Mert'e oynadı. Mert savunma araya girdi. İzin vermedi. Tekrardan son Osmanlı'da kaldı top. Skor üç üç değerli izleyiciler. Bir vuruş kaleci Efe. Kaldırdı. Ramazan bir vuruş. Mete Sezgin oynadı o bölgede. Sezgin. İçeri doğru yerden bıraktı. Bir vuruş asfaltla dışarıda. İki takım da kazanmayı hak ediyor değerli izleyiciler. Mükemmel oynuyorlar. Varlarını yoğunlarını ortaya koyuyorlar değerli izleyiciler. Kazanmak bugün onlara büyük bir ödül olacak. Şimdi faul kararı. Hakem barajı ayarladı. Topun başında Sezgin. Düdüğünü çaldı Sezgin. Şimdi bir vuruş dışarıda. İbrahim. Sağa doğru bıraktı şimdi Emre'nin önüne. Emre bir vuruş gol. PURSELONA öne geçti değerli izleyiciler. Skor dört üç. Bastırdı bastırdı sonunda gol attı. Kaleci Efe başlattı oyunu. Sezgin o bölgede değerli izleyiciler. İki kişinin arasından sıyrılamadı. Hakem düdüğünü çaldı, faul. Güzel sıyrıldı rakiplerinden. Vuracak mı? Tekrardan önünü boşalttı. Ayağında fazla topu, topu fazla tuttu, kaybetti şimdi Mete. Sağ tarafa doğru oynadı Sezgin. Sezgin hatalı bir pas geldi. Ramazan Fatih'e oynadı. Mert tekrardan Ramazan. İçeri doğru bıraktı. Mert'in önünde kaldı top. Savunma uzaklaştırdı. Purselona'da kaldı top. Şimdi Mete Emre'ye oynadı. Emre Onurhan'a doğru. Onurhan sıyrıldı rakiplerinden. Emrah şimdi uzun oynadı Ramazan'a doğru. Ramazan o bölgede tek başına.
Korner değerli izleyiciler. Ramazan kaldırdı içeri doğru, savunma kafayla uzaklaştırdı. Şimdi kontratak şansı PURSELONA adına. Sezgin'e doğru bıraktı. Sezgin. Emre. Şimdi bir vuruş, gol. Emre değerli izleyiciler. Gol attı. PURSELONA çıldırıyor. beş üç öne geçti değerli izleyiciler. Emre'nin golüyle. beş üç değerli izleyiciler skor. Uzun oynadı. Sezgin önünde kaldı top. Bir vuruş, kaleci Mustafa'nın kucağında kaldı. Mert şimdi önünde kaldı top. Bir vuruş dışarıda. Kaleci Efe. Sezgin'de kaldı top. Kaleye oynadı. Efe uzaklaştırdı, göz kontrol. Bir vuruş tekrardan Efe. Kaptırılan bir top o bölgede. Şimdi içeri doğru bıraktı. Mert'in önüne. Mert sırlı rakiplerinden düdük geldi, faul kararı. Etkili bir noktadan serbest vuruş kullanacak Son Osmanlı takımı. Bir de kırmızı kart çıktı değerli izleyiciler. Hakem düdüğünü çaldı. Yerden içeri doğru baktı. Bir vuruş üstten dışarıda. Kaldırdı içeri doğru. Bir kafa vuruşu. Kaleci Efe. Topa rahatlıkla sahip oldu.
Emre içeri doğru bıraktı Mert'in önüne. Bir vuruş savunma uzaklaştırdı. Tekrardan atak devam edecek. Bir vuruş asfaltta dışarıda. Bir kırmızı kart daha geldi değerli izleyiciler.
En büyük hakem bizim hakem.
Oyun kaldığı yerden devam ediyor değerli izleyiciler. Maçın son anlarında gerginlik iyice yük- Şimdi Mert'e bıraktı, önü bomboş kaldı Mert. Bir vuruş, gol. İçeri doğru kaldırdı. Mert kafa vuruşu. Direkten kalecide kaldı top. İnanılmaz bir pozisyon değerli izleyiciler. Direkt izin vermedi gole.
Uzun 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 uzun.
İyice basıyor son Osmanlı takımı değerli izleyiciler. Hakem düdüğünü çaldı. Faul değerli izleyiciler. Bir vuruş. Hakem düdüğünü çaldı. Faul kararı o bölgede. Başta son anlar, gerginlik iyice yükseliyor. Hakem barajını ayarladı değerli izleyiciler. Sezgin topun başına. Bıraktı. Bir vuruş. Gol, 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 gol. Sezgin değerli izleyiciler. Sezgin attı golü. Skor altı dört. Bıraktı şimdi bir vuruş, gol. Skor altı beş oldu değerli izleyiciler. Üst üste iki gol.
Hocam. Kalecinin eline vuruyor kalecinin. Var var var. Var. Hakem.
Hocam izle izle hocam. Var işte var var. Kalecinin eline vurdu.
Şimdi oyun devam etti değerli izleyiciler. Skor beş dörde geldi. altı beşe geldi, düzeltiyorum. altı beş skor değerli izleyiciler. PURSELONA takımın üstünlüğü var.
Hadi devam edebilirsin hızlıca.
Hadi hadi.
Çık çık çık. Bak bak.
Son düdük geldi değerli izleyiciler. PURSELONA altı beş kazanmasını bildi.